Herkese merhaba. Kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda Age of Empires oyunuyla birlikteyiz. Bugün arkadaşlar mükemmel bir videoyla karşınızdayım. Evet arkadaşlar, videoya geçmeden önce sizlere birkaç olay anlatmak istiyorum. Bildiğiniz üzere ev taşımak zorunda kaldık. Ve ev taşıdığımız süre boyunca da zaten yayın açamadım. Video da atamadım o süre zarfında. Ee, bunun da sebebi arkadaşlar tabii ki bazı internet sıkıntıları. Randevu verip gelmemeler, bir gün, iki gün, üç gün derken bazıları yerimizi almaya çalışmış ama rahat olsunlar, biz buradayız. Her zaman da burada olacağız. Bunun yanı sıra arkadaşlar dünkü canlı yayını izlemişsinizdir. Dünkü canlı yayında zaten kardeşimin evinden, e, canlı yayın yaptım. E, bugün de aynı şekilde arkadan biraz sesler gelebilir. Kusura bakmayın. Öncelikle arkadaşlar bugünkü videomuzun konusu rallilerin kralı Lü Bu. Şöyle baktığımız zaman Lü Bu'muz bu şekilde. Hemen göstereyim. E, yetenekleri, itemleri bu şekilde. Attila bu şekilde yetenekleri, itemleri. E, Randurgavati de bu şekilde arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu dediğim Krallık Savaşı'nda olan bir olay ve rakibimiz bizim klana göre çok çok güçlü. E, rally'yi değerlendirirken bunu da göz önüne almayı unutmayın. Yani rakibin bizim taraftan alacağı puan çok daha kolay, çok daha hızlı arkadaşlar. E, bizim tabii ki onlara vuracağımız, vereceğimiz hasar da o yönde daha zor arkadaşlar. Sonra savaş ayrıntıları dedikten sonra başladı arkadaşlar. Bakın e, tam detaylı geçmeden önce karşı tarafta dört tane okçu olduğunu söylemek isterim. Aynı zamanda bizim klan krallıkta üçüncü sırada olan bir klan. Yani karşımızdaki klan birinci sıradaki klan sanırım. Ve e, T altı T yedi bakımından bizim klana göre daha zengin arkadaşlar. Dediğim gibi bir şeyi değerlendirirken onu da üstüne katmayı unutmayın. Başlattım tekrar. Alt taraftan görüntü bozuk olabilir arkadaşlar. Kusura bakmayın şimdiden. Ve Lü Bu direkt yüz K yaptı bile. Bu şekilde görebilirsiniz. Yaklaşan bile yok. yüz elli K. Cümlem bitmeden yüz elli K. Hatta cümlem bitmeden iki yüz olacak neredeyse. Oldu bile. E, karşıdaki arkadaşların tabii ki e, komutanlarını falan bilmiyoruz. Lakin e, dediğim gibi bizim klan üçüncü sırada bir klan. Yani bizdeki rally'nin e, boyutunu, gücünü buradan daha çok anlayabilirsiniz arkadaşlar. Devam ediyoruz. Tek başına rally sırtlıyorsunuz. Bu e, şekilde de gördüğünüz gibi. Alttaki arkadaşın da mesela Lü Bu'su var. dört yüz yirmi K oldum. Alttaki arkadaşın Lü Bu'su nasıl bilmiyorum arkadaşlar. Eğer videoda gösterdiysem veya tıkladıysam bakarız. Hatta şu F on bir yapayım. Hah, bu şekilde oldu. Ama şu gider, gidiyor mu? Gidiyor. Güzel. beş yüz yirmi altı K yaptık. Burada sanırım bitiriyoruz. Yani tek başımıza rally'yi sırtlıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde görebilirsiniz. Öldürme kısmına baktığınız zaman zaten neyi saydığımı anlarsınız.
Ve bitti. Detaylı bakalım hemen. Varsa detay. Şöyle detaylı baktığım zaman Lü Bu tarafı altı yüz binlik bir hasar veriyor. Şimdi bu videoyu kapatalım. Evet arkadaşlar, bu da birinci rally olması lazım. Az önce gösterdiğim ikinci, bu birinci rally olması gerekiyor. Karşı taraftaki oyuncuları görebilirsiniz. E, bu şekilde. Ve Lü Bu başladı arkadaşlar. yüz K'dan başlıyor. <laughs> Nasıl satayım? Adam yüz K'dan başlıyor. Ve rakipteki okçu sayısının ne kadar az olduğunu da görebilirsiniz. E, zaten birini direkt biz paket ettik. Okçu bitti. Şu an Lü Bu'nun kastığı puanlar arkadaşlar e, okçuya değil de kılıççı ve süvariye vurarak aldığımız puanlar olacak arkadaşlar. Haberiniz olsun. İlerletelim. Bize mesela beş tane mızraklı var. Karşı tarafın kılıççısı buradan tabii ki avantajlı olacak. Dediğim gibi karşı tarafın e, klan olarak daha güçlü olduğu için e, bu şekilde bir sonuç alınması normal. Hani bize göre daha kolay puan alabileceklerini de burada göz önüne alın arkadaşlar. Ve hala ben e, kılıççı ve süvariye vurarak kasıyorum puanı. E, rakipteki arkadaş mesela iki yüz K yapmış. Mızraklıya vura vura hala bize yetişemedi arkadaşlar. Yani imkansız. Ben zaten Lü Bu'yu överken en çok sevdiğim noktasının ralliler olduğunu söylemiştim arkadaşlar devamlı. Hatta e, geçen yayınlarda e, bu yine serverda Düdük Necmi miydi? Bir arkadaş vardı sağ olsun, L G T çok güçlüydü. beş beş ikilik bir L G T vardı. Yani benim elimdeki komutanlara göre çok çok üst düzeydi. Ve bir vs bir attığım zaman on K mı on beş K kalmıştı yanılmıyorsam, farkla almıştı beni. Ve hem yüzük seviyesi hem komutan seviyesi olarak çok üst düzeydi. Yani eşit ortamlarda kesinlikle Lü Bu paramparça ederdi arkadaşlar onu. E bunu zaten e, açıklamalarda, yorumlarda kendileri de bahsediyor. Adam dışarıdan vuruyor ralliye. Neyse, e, hem açık alanda o kadar fark yaratıp aynı şekilde burada da bakın rally'de önüne kimse geçemiyor arkadaşlar. Yani şöyle bir şey var. Elcit veya Hannibal belki açık alanda otuz saniye, bir dakika, bir buçuk dakika dayanabilir. Okey, ben ona bir şey demiyorum. Belki, ama benim amacım Lü Bu'yu atayım, ben sana saldırayım, takasından başarılı rapor alayım, bitti. İstersen beş saniyede olsun. Yani benim için o önemli arkadaşlar. Ekstra bir plan yapmaya falan gerek yok. Hem rally'de hem de açık alanda mem- performansından gayet memnunum. Yani Lü Bu çarkıda geldiğine göre bu videodan sonra belki fikirleriniz değişip çarka da atlayabilirsiniz arkadaşlar. Haberiniz olsun. Başlatalım. yüz K olduk bile. Daha yüz K canımız var. Hala bak farkındaysanız dediğim gibi ben kılıçlı ve süvariye vurarak yapıyorum onu. Bizde hala mızraklı bitmedi. Bizde mızraklı çok. Bak adam iki saattir, bizim, belki onun muşasili bile kuvvetlidir. Çünkü yüksek puan yaptı. Adam iki saattir vuruyor. Kılıç şey, karşıda da mızraklı var. Hala bak mesela sekiz yüz K yaptı Lubu neredeyse. Baktığın zaman rally'yi tek başına sırtlıyorsunuz arkadaşlar. sekiz yüz K oldu, güzel. O arkadaş bitmek üzere. Mesela mızraklıya vuran. Bak şu an mesela arkadaşlar buradan sonra e, kılıçlı da bitecek. yedi tane mızraklı kalacak. Bak. Şöyle durduralım. Ben artık antime vurmaya başlıyorum. Yani sekiz yüz elli yedi bin puandan sonra antime vurmaya çalışıyorum arkadaşlar. Antime vuruyorum. Öyle söyleyeyim size. Burayı hızlandıralım. Ne kadar puan olacak? bir milyonu geçti. bir milyon yüz bin. Şöyle rally zaten <laughs> rally zaten kayıp anasını satayım. Baksana. Dediğim gibi bizim klan değerlendirirken bizim klandan daha kolay puan alındığını unutmayın. Şöyle de baktığında dokuz yüz seksen bir K Lubu kıtası vuruyor. Ya şuraya baksana. Açıklaması yok ya kanka bunun. Ee, şöyle devam ettiğimiz zaman dört dakika sürmüş arkadaşlar. Şöyle de durduralım. Evet. Şöyle baktığımız zaman arkadaşlar Lubu'nun toplam vurduğu hasar bir milyon. Yani dört dakika on üç saniyede. E, Rani Durgavati de bu şekilde desteklemiş. Atilla da bu şekilde bir hasar vermiş. Zaten Rani Durgavati seçme sebebimizi ben videolarda anlatmıştım. Tabii ki bu cart, curt, işte klan farkı, diff her şeyi ortaya katabilirsiniz. Ama e, Lubu'nun rallilerde kral olduğunu kimse inkar edemez. Açık alanda da gördüm arkadaşlar. Açık alanda da gördükten sonra gayet memnunum dostlarım. Evet arkadaşlar, burada da açık alanda yaptığım bir savaş. Bunu da hemen göstereyim. Dinleyelim, okeyleyelim, başlasın. Keyiflice izleyin. Ya Lubu'ya vurmamışlar, vurmuşlar muhabbeti de var. İzleyin arkadaşlar keyiflice. Yani böyle savaşları kolay kolay bulamıyoruz dostlarım. Bunu da unutmayın yani bakın. Yani e, tamam e, saldırısı çok yüksek. Belki hasar azaltması yok ama diğer komutanlara göre de çok fazla saldırısı var. Ya bir kritikte bitiyor bak. yirmi dört K vuruyorsun. Bir kritikte bitiyor kanka ya. yirmi dokuz K. P altı sanırım arkadaş. Yani e, kritiğe göre değişiyor. Bak açık alanda durdukça da stackleniyor arkadaşlar. Bakın ha bir de savaştan savaş atladığı için e, kritik vuruştur o yüzükteki beceri stackleniyor. Bakın. Vagun Necmi arkadaşım. Ha bak dediğim arkadaş orada Vagun Necmi arkadaşlar. O dediğim arkadaş Vagun Necmi. E, kendisi Lubu'nun hani iyi olduğunu falan söyleyen bir insan. Elcit kasmış biri olarak. E, bir bir vs birde alabileceği bir kahraman yok Lubu'yu. Açık alanda da bu şekilde ben memnunum dediğim gibi. Çünkü e, Elcit veya Hannibal birebir kahramanlar değil arkadaşlar. Onlar e, daha çok açık alanda e, hasar tutma kahramanları diyebiliriz. Oyun tarzınıza göre alacağınız şeyler değişebilir. Zaten Vagon Necmi ile numaralaştık. E, ona da yazacağım. E, bir canlı yayında bunu detaylıca konuşacağız arkadaşlar. Kendisinin komutanlar yani komutan ve yüzük olarak benden çok üstün zaten. Hemen bir okçuya dönüyorum, gördün mü? Direkt hiç şey yapmadan. elli üç K canım var şu an. Devam okçuya.
Ee, şimdi Lü Bu kasmamın diğer bir sebebi de arkadaşlar. E, zaten e, çok fazla okçu var oyunda. Çok fazla okçu var. Lü Bu kasacaksın, keyfine bakacaksın kanka. Ha, savunma yapmak istiyorsan, hasar almamak istiyorsan git mızraklı yapacaksın kanka o zaman. Herkes sana vursun ölmeyeyim diyorsan mızraklı yapacaksın. Süvari dediğin benim gözümde ataktır kanka. Ne kadar iyi. Yani üç saniyede ölsün, üç saniyelik hasar versin. Hepsinden çok hasar versin, anladın mı? Bu şekilde bu kafada bakıyorum ben. Nay, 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 nay. Nay, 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 nay. Burada vurmuyorlar herhalde sanırım bana. Şöyle bakalım. Bu raporda bin beş yüze dört bin sekiz yüz. Bunu geç. Burada mesela iki bin üç yüzde on bir K. P yedi yüz şampiyon süvarisi var. Mito diye bir arkadaş bak mesela. Ee, burada da mızraklısı var Mito'nun. Evet arkadaşlar, burada e, Vagon Necmi bak mesela. O videonun başında sanırım bahsettiğim arkadaş bu. Birbirimize saldırmışız. Burada görebilirsiniz. Burada tabii ki ona daha fazla kişi saldırmış olabilir. Cart curt bütün olay olmuş olabilir. Bu zaten bir ve bir rapor değil. Alandaki rapor. Ben sadece burada hani bu bunun da alanda güzel iş yaptığını söylüyorum. Burada direkt ona saldırmamın sebebi veya o da bana saldırmış büyük ihtimal. Ee, çünkü ben bunu kesmesem bu arkadaşı, bunu kimse orada kesemezdi bizim klandan. O yüzden. Burada da mesela beş yüze yedi bin. T altı var tabii ki karşıda, burada da görebilirsiniz. Evet arkadaşlar, Lü Bu bu şekilde bir kahraman ve benim yaptığım birlikte bu şekilde. Sizler de kendi tercihinizi yapabilirsiniz. Ben bu videoyu çekiyorum diye sen gelip bunu illa yapacaksın diye bir şey yok. O yüzden yorumlarda, e, bazı değişik arkadaşlar gibi yorum yapmazsanız çok çok sevinirim. Eleştiri yapabilirsiniz bu arada, saygılı bir şekilde. Evet arkadaşlar, aslında açık alandaki savaşları göstermeyecektim. Lakin ortada çok fazla sirkülasyon vardı. Açık alanda iyi mi iyi mi değil mi falan cart curt gibisinden. Arkadaşlar sizlere de söylüyorum. Belki dayanmayabilir. Belki, e, diğer komutanlardan daha az bir sürede açık alanda kalabilir. Lakin yine de karşı taraftan götürdüğü her zaman daha fazla oluyordu. E, bunu da zaten, e, söyleyeyim arkadaşlar. E, benim dizilimim bu şekilde. E, ben bu şekilde kullanıyorum ve benim, e, V S attığım arkadaşlara göre kompum çok çok geride. Bunları kendileri de söylüyorlar. Yayınlarda izleyebilirsiniz. E şimdi burada demek istediğim şey arkadaşlar, nasıl bir oyun tarzı olduğunuz. Alan, açık alanda ayakta mı kalmak istiyorsun, ne yapmak istiyorsun, bu tamamen sana bağlı. Benim işim tamamen atak, yani full artı full bir atak olsun istiyorum arkadaşlar. Orada on kişi var diyelim. on kişinin arasında okçuya kilitlendiğim zaman on beş yirmi saniyede ben bitireyim okçuyu. Tamam. Yeter. Yeter yani benim için bu. Ben bunu anlatmaya çalışıyorum sizlere arkadaşlar. Umarım e, videoda hoşunuza gitmiştir. Hazır Lü Bu'nun çarkı gelmişken, Lü Bu ve Yodit'in çarkı gelmişken Lü Bu'yu fulllemeyi veya yapabiliyorsanız en az üç yıldız yapmayı unutmayın dostlarım. Zaten çok çok bak çok çok arkadaşlar gidersiniz rallilerde oynarsınız sadece Lü Bu'yu. Ve Lü Bu'nun farkını rallilerde de gördünüz arkadaşlar. Ee, benim altımda Lü Bu oynayanlar da vardı. Evet gördünüz. Hani onlar niye yapamadı gibi bir düşünceniz olabilir. Dediğim gibi arkadaşlar e, rakip klan bizim klana göre dört beş gömlek üstün. Yani bizim klandan puan almak çok kolay. Rakipten puan almak çok zor. Rally'den bahsediyorum. Anladınız mı? Ve nasıl bir Lü Bu'su var, Cartut onlar da bilmiyoruz. Ama e, bende zaten canlı örnek var arkadaşlar. T yedi bu şekilde. Randurgavati full olsa veya Atilla'nın ikisi de full olsa her şey değişir. Evet, benim düşüncelerim bu şekilde. E, Rally'de çok çok üst düzey bir komutan. En azından bunun için bile kasabilirsiniz dostlarım. Haberiniz olsun. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenerek bana destek olabilirsiniz. Anlamadığınız yerler varsa yorumlarda yazın. İstediğiniz kahramanlar varsa yorumlarda yazabilirsiniz. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Bay bay.